Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, ilçemizin çok değerli protokolü, saygıdeğer misafirler, çok kıymetli Kirazdağı köy halkı, iki bin on iki, iki bin on bir, iki bin on iki eğitim öğretim yılı içerisinde Kiraz Dağı'nda Halk Eğitim, Derepazarı Halk Eğitim Müdürlüğü olarak e, sene başında açmış olduğumuz Feretiko kursunun sergi açılış için burada toplanmış bulunuyoruz. Burada yirmi kursiyerimizin el emeği, göz nuru yapmış oldukları e, ürünlerin, e, yıl boyunca yapmış oldukları ürünlerin e, sergilenmesi var. E, bu açılışta aramızda bulundukları için öncelikle Sayın Kaymakamıma ve değerli protokola ve siz saygıdeğer misafirlerimize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Sergimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sözü e, Sayın Kaymakamımıza bırakıyorum.
Değerli misafirler, bugün burada bir yıl boyunca hanım kardeşlerimizin gerçekten hani klasik ifadeyle el emeği, göz nuru çalışmalarını görmek amacıyla toplandık. Şimdi yani bu faaliyeti özel kılan olay sanırım bunun bir e, köyde yapılması. E, yani e, tabii bildiğiniz gibi özellikle yani ülkemizin klasik sorunu olarak kırsalda bayanlar maalesef e, yemek, temizlik ve çocuk üçgenine sıkışmış durumda. Yani sanki böyle bir e, hani bunun dışında bir iş göremezlermiş gibi veya vazifeleri yokmuş gibi bir inanç var. Tabii bu inancın kırılması yolunda burası çok önemli bir adım. E, bu böyle bir projeyi hayata geçirmiş olan öncelikle geçmiş kaymakamımız Ali İkram Tuna Beyefendi'ye e, şu an kendisi Çemişgezek'te olmasına rağmen gerçekten ben teşekkürlerimi iletiyorum. Tabii onunla beraber yine e, bu projeye ortak olarak Halk Eğitim Müdürümüz e, İsmail Bey'e e, teşekkürlerimi iletiyorum. Bunların ötesinde e, sürekli yerinde durmayan e, muhtarımıza, bir şeyler yapmaya çalışan muhtarımıza teşekkür ediyorum. Yine Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyorum. Yine bunlarla beraber e, bu projenin süresi boyunca sanırım Fatih Bey de yine Halk Eğitimimizdeydi. Kendisine teşekkür ediyorum. Burada e, hanım öğretici kardeşlerime teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli bir olay. Yani bunu küçümsememek gerekiyor. Hani böyle bir e, sekteye uğratmamak gerekiyor. İşte ilk yılki azmi korumak gerekiyor. Yani Türkiye'de işte biliyorsunuz genelde hani ilk yıl böyle bir azimle bir şaşayla açılır. Daha sonra gerisi böyle yavaş yavaş böyle duman gibi söner. Öyle olmaması gerekiyor. Bunun canlılığını korumamız gerekiyor. Buranın ne kadar önemli olduğu belki bu kardeşlerimizde değil ama yani bu kardeşlerimizde de tabii ortaya çıkıyor. Ama onların çocuklarında ortaya çıkacak. Çünkü sosyalleşmek, hani iletişim kurmak önemli bir şey. Bu bütün toplum hayatına yansıyacaktır. Buradan tabii e, bu hanım kardeşlerimizin eşlerine de teşekkür etmek gerekiyor herhalde. E, bunlara böyle bir fırsatı verdikleri için. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Dekor, dekor mu yapmışlar burada? Hoş bulduk, teşekkür ederim. Şimdi bu gömlekler falan dokuma yapıldıktan sonra ayrıca o dik, dikiliyor mu hani şeyler? Hı. Ha, biraz
Evet. Evet, bunları dokuduktan sonra dikimini yaptırıyoruz.
Şimdi dikimini siz, siz yapmıyorsunuz ama değil mi?
Hayır.
Ha. Biz de geçen gün bir şehir dışına gitmiştik. İlk hediyemizi aldık yani şeyden. Böyle yemekler getirdi. Hediyesi buymuş hani şey, bir akrabalarımıza falan vermek için.
Evet, evet. Evet.
Çok herhalde şey yapacağız, rahatsız edeceğiz sizi.
Bunlar da bizim yine e, düz dokuma dediğimiz dokuma çalışmaları. Daha sonra onları renklendirerek e, evde kullanılır hale getirdiğimiz yani gösterdiğimiz ürünlerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da yine bu şekilde. E, aynı bunda mesela çizgileri biz kendimiz tezgahlarında oluşturarak bu şekilde dekore ediyoruz.
Hı hı.
E, bu da bir tekstil ürünü. Yani çok kullanılan seyircide özellikle.
Evet. Hı hı.
E, yani kumaş olarak e, bu şekilde renklendirmek e, satışı bayağı olan bir şey.
Evet. Hı hı.
Kumaş için daha çok tezgahlarımız ön planda olduğu için hani yöresel dokumaya e, şu görmüş olduğunuz diğer tezgahlarımız daha uygun. Bunlar e, kumaşa yönelik tezgahlar oldukları için daha çok kumaş türü, e, işte böyle renkli ürünler çalışarak yöresel motiflerle.
Evet. Hı hı. Kumaş yani bunlar biraz daha sık mı dokuyor öyle mi söyleyeyim? Ö- Öyle mi acaba?
E, ya o kendi e, hızına göre belirlenmiş.
Hani hı.
Yani bir sisteme bağlı çalışıyor. Yani çok sık veya çok zaman değil.
Hı hı.
E, belli bir sistemde ayarlı.
Evet.
Bunlar otomatik elektrikle çalışıyor. Yarı insan gücü, yarı elektrik. Öyle söyleyeyim. Bu yıl onu devreye sokamadık çünkü kumaşı değerlendirmek biraz maliyetli oluyor.
Bunlara pnömatik diyorlar Kaymakam.
Evet.
Ne diyorlar?
Pnömatik.
Pnömatik.
Hı.
Yani şey yaptığı zaman yarı otomatik.
Hava ile çalışan e, tezgahlar.
Ha.
Kompresörü var.
Tekstilde kullanılan e, yarı insan ile çalışan tezgahlar diye çalışıyor.
Devam edelim.
Bunlar şu eski bildiğimiz şeyin Feritiko hali değil mi? Hani bunların klasik şeyler de var.
Evet, evet, evet. Şurada e, esas köşesi yapmıştı. Orada çok eskiden yapılan ürünlerimiz var.
Hmm. Peki şey, bu bir arkadaşınıza ait mesela. Bir Mevlüt ait.
Evet. Evet. Bu tezgahta onlar çalışıyor. Hani tezgahları bölünerek gruplaştırarak e, yaptık.
Hmm. Hmm.
Daha verimli oldu kendi aralarında dayanışma olarak.
Hı hı.
Çünkü çok fazla tezgah var. Hepsini aynı anda kontrol etmek zor oluyor.
Ya bu, bu, bu ürünler aynı zamanda bunların, ya bu bayanların ürünleri değil mi?
Evet, evet.
Şu şey çok güzelmiş ya. Şu çocuk şeyi var ya.
Evet, çocuklar için.
Hı.
E, hepsi değil. Yani bu yıl ancak kendimizi direkt tanıtım amaçlı olsun dedik. Hani talepleri inşallah seneye değerlendiririz.
Öyle mi?
Kumaşımız var e, tabii yani kumaş alacağım.